Hepinize selam dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine bir bölüm incelemesinde bulunacağız. 5.
Beşinci.
bölüm.
Aynen.
Artık finale yaklaştık ama ben yine final havasına <laughs> giremiyorum.
Hiç finale yaklaşmış gibi hissettirmiyor.
Yine güzel olaylar vardı. Yine etkiledi. İşte büyüler olsun, işte savaş sahnesi vardı ufak bir.
Evet, güzel.
İşte orada Numenor'daki kılıç düellosu.
Ha, güzeldi ya bence. Ya be.
Aynen. Yine biraz daha hareket vardı. Ama işte bir gemi çıkamadı bir limandan bir türlü doğru düzgün.
Değil mi? Gemi çıkacak, gemileri patlattılar.
Aynen.
<laughs> O şey kralın oğlu değil mi lan o? Patlatan.
Patlatan Lonca Başkanı'nın oğlu.
Isildur.
He he he. Yok, Isildur değil.
Lonca Başkanı.
Isildur gemide saklanıyor gitmek için.
Aynen.
Ha, sarışın mısın?
Ha, sarışın.
Aynen. Ama orada ya söylesene kardeşim patlatıyordu işte, ben de engelledim.
Ha, Lonca'nın başkanıydı değil mi? Doğru. Aynen, doğru. Söylemiyor. Neyse.
Bu arada 6. bölüm fragmanını izledin mi?
İzlemiyorum. Ön yargılı olmamak için.
Kanka galiba savaş geliyor artık diyebilirim.
Evet, savaş geliyor gibi gösteriyordu fragman.
Seni ümitlendirmek istemem ama.
Fragmanda öyle gösteriyordu. Yani zaten 5 bölümdür bir savaşa bir hazırlık var. Ha gittik ha gideceğiz. Ha gittik ha gideceğiz. İki gemileri patladı, ona rağmen 3 gemiyle çıktılar yola.
Artık yani bu son 3 bölüm böyle gümbür gümbür geliyor olması lazım bence.
Evet. Ya ben mesela yine yorumları okudum ben her bölümden önce milletin yorumlarına bakıyorum Twitter'dan falan takip ediyorum. Bu bölümü herkes çok beğenmiş. Ben bu bölümü çok beğenmedim.
Ya çok böyle tamam güzeldi de müthiş manyak bir bölüm değildi.
Hani şey demiş millet. Sonunda zemine oturttular her şeyi işte. Şimdi kimin nereye gittiği belli. Biz bunu kaç bölüm önce söylemiştik.
Aga 3 bölümdür Numenor'dalar yani.
Aynen.
Kıl ayaklar göç ede ede bitiremedi.
İşte aynen onlar bir saattir göç ediyor. Onlar bilmem ne oluyor falan. Bilmiyorum. Yani bu bölümde acayip bir aksiyon bizi bekliyor gibi geliyor bana 6.
Gelsin artık yani.
bölümde. Mesela şimdi yine notlardan ufak ufak devam edelim. Meyhaneci Reis <laughs> milleti kandırdı orada, götürdü şeyin yanına, Adar'ın yanına.
<laughs> Aynen. O adam belliydi zaten yancı olduğu.
Oğlum o adamın sanki içinde bir şey varmış gibi. O kan sanki ona şey yapmış, hani o kılıcı kullandı ya zamanında, kullanmış ya ilk bulduğunda. O sanki ona bir şey yapmış, sesi falan böyle değişiyor.
Aynen.
Şey gibi oluyor hani Bilbo sesi değişiyor ya şeyi isterken, yüzü isterken.
Ork gibi. He.
Böyle sesi dönüyor yani, sanki bir şey oluyor milleti kandırdığında. Bilmiyorum, o adamda bir sıkıntı var. Zaten Adar'a götürdü halkı. Adar'ın yanına götürdü. Kandırdıklarını yani kandırabildiklerini. Diğerleri zaten savaşa hazırlık yapıyorlardı. Orada Evet.
Herkes ne güzel hazırdı savaş yapmaya. Sen niye bulandırıyorsun ki ortalığı?
Herkes herkesi inandırmıştı yani. O kadın hani liderleri olmamasına rağmen neydi? Bronwyn. Bronwyn'e hepsini inandırdı orada.
Bir de bir şey diyeceğim. O kadını çok böyle şey yaptılar ya, yükselttiler.
Ya sen kimsin? How I Met Your Mother'daki <laughs> neydi o? Oradaki rolünün adı?
Noran.
Ha, Nora.
Yani kadın birden yani daha dünkü boktu yani. Yok iki kafa kesti.
Liderleri oldu gibi oldu.
Yok Gidiyoruz dedi, gidiyoruz dedi. Herkes tamam dedi yani.
Biraz liderleri gibi oldu. Halbrand
Ama halk o kadar onun üstüne şey yapmıyor.
oğlum aynen.
Hani böyle hemen o ne derse yapmıyorlar yani.
Hayır.
Ama biraz şey kanka o
Daha
O kadar bir gücü yok.
halkın bir lidere ihtiyacı vardı. O kadın da biraz inisiyatif alıp evet, o kadının değişim orada halkın inisiyatifi yani halkın çok otoriteyi ona bırakması var aslında yani.
tamam. Tamam. Ben de demek istediğim o.
Bir anda kadın ama halk şey durumda böyle ulan ne yapacağız şimdi falan durumda orada gidiyor kadın inisiyatif alıyor diyor ki ben lideriniz değilim tabii ki ama zaten onu da açıklıyor orada. Hani ben kral mıral değilim öyle bir şey de iddia etmiyorum ama işte kimler benimle hazır falan filan öyle bir şey diyor. Herkes de katılıyor buna. Halbrand'ı oğlum bir sahnede yemin ederim Aragorn zannettim. O sahneyi göstereceğim sana.
Gemi birlikte.
Aynen. Aragorn'la çok benziyor. Birisi de Twitter'da paylaşmış. Hilal'e dedim. Ulan aynı Aragorn dedim izlediğimizde.
Hangi sahne?
Gemideydi galiba. Gemideki sahne değil mi?
Gemide o şey kıyafetiyle ilk biniş.
Ha.
Armor'la çıkıyor ya bir sahnede. Birebir ya. Acayip benziyor o sahnede. Ben dedim ki ulan Aragorn'un resmini koymuşlar falan diye düşündüm.
Ama bence o kötü olacak ha.
Açılır açılmaz bak.
Bilmiyorum.
Bana da şey gibi geliyor ya. Nazgullardan biri sanki o gibi geliyor. Bilmiyorum.
Belki de.
İçimden bir ses öyle diyor.
Ha biri şey demiş.
Halbrand.
Hayalet neydi?
Nazgul işte o.
Ghost bir şey.
Ghost Rider.
Ha.
Öyle mi?
<laughs> O değil.
<laughs> Ne diyorsunuz ya?
O
Dalga geçiyor. Hayalet kral mı? Öyle bir şey.
Ha, tamam onu ben demiştim ya sana.
Ha, Furkan önceden söylemişti.
Hayalet kral kim bilmiyorum. İyi mi kötü mü ama
Ya
Ya
öyle
kim biliyor musun?
şey.
biri öyle bir şey.
Yüzüklerin Efendisi'nde gidiyorlar yardım istiyorlar savaş zamanında. Bunlar bir hayalet ordusu işte. O başında da kral var.
Hmm.
Biraz Halbrand'a benziyor.
Eskiden insan olan biri.
Aha. Ölmüş işte.
Bunlar zamanında Gondor'un kralına ihanet etmişler.
Hmm.
Gondor kralı da bunları lanetliyor.
Aynen. Lanetliyor. Ölüler ama ruhları yaşıyor yani anladın mı? Savaşta savaşabiliyorlar yani. Falan. Hani ona biraz benziyor. Yan yana onun da resmini koymuşlar mesela. Hani o yaşlı ölü olduğu için de böyle kemik gibi suratı biraz.
Hı hı. Aynen.
Ama Halbrand'ı andırıyor böyle hafif. Hani ona benzetmeye çalışmış olabilirler. O yorumları da Furkan herkesten önce yine yapmıştı reis.
Bilmiyorum.
Büyücüyle alakalı. Büyücü bu bölümde
Biraz iyi biraz kötüydü.
sanki bir büyü müyü bir şeyler yaptı.
Ben iyi miyim falan diyorum.
Ha.
Hmm. Orada bir tereddüte düştü ama
Ben orada şüphelendim biraz sanki.
ya büyü yaptı sonra kolu morardı bir şeyler oldu. Sonra suyu buza dönüştürdü.
Ya kız sen ne sokuyorsun elini orada lan?
Değil mi?
Adam buz yapıyor lan kolunu işte. Yani bu adam insan olabilir mi sence?
<laughs> Bırak.
İnsanüstü bir şey yapıyor orada.
Takılıyor işte orada adam bir şeyler okuyor.
Salak kolunu sokuyor oraya. Ya lan çok uyuz olduğum şeyler yani. Bu hep dizilerde var bu karakterler yani.
Değil mi? <laughs> Karıştırıyor.
Böyle aptal karakterleri hep koyuyorlar.
Sonra da kaçıyorsun.
Heh, ondan sonra patlıyor. Kolun patlasa orada ne olacak? Yani paramparça olsun.
<laughs> Hak ediyorsun.
Aynen. Galadriel şovu vardı bu bölümde biraz.
Hı, aynen.
Galadriel'in şovunu beğendim ben.
Biraz olması gereken oldu bence.
Aynen. Galadriel, millet diyordu bu Galadriel nasıl ya işte insanları hapse atıyor bilmem ne, al 8 tane erkeği orada paramparça etti, şov yaptı.
Evet,
Ya tabii öldürmedi hiçbirini de kılıçla dokunamadılar yani.
İstese öldürür canım.
aynen.
Ya tabii ki onlar orada öldürebilirdi.
Orada şey olduğu için yani.
Her darbede boğazına dayadı kılıcı yani. Hepsini öldürebilirdi orada.
Aynen öyle.
Hani bana dokunursanız hani teğmenliğe yükseleceksiniz dedi.
İstese görürdü yani. Teğmen. Hmm.
Çocuk böyle ufak bir kıyafetine bir çizik attığı için teğmen oldu mesela.
Falan. Balrog gözüktü.
Aynen.
Balrog Reis.
Ama o Mitril mevzusunu güzel anlatmışlar ha.
Onun hikayesi çok güzel, evet.
Aynen.
Mitril'in bu kadar değerli olması elfler için zaten onların hayatını kurtaran
Orada Durin çok tatlı ya.
Durin, <laughs>
Bir daha söyle bana diyor ya.
Bir de ben
Durin Reis ya.
Bütün elflerin şeyi benim elimde.
şey eleştirilerden bir şey olarak gördüm. O hani elflerin gücü bitiyor falan filan. İşte adam altına yazmış.
Hmm.
Koskoca elf ırkının pili mi bitiyor yani şey
Ya öyle saçma şey olur mu?
bilmiyorum.
Tamam da kitaplarda da olan bir şey değil mi zaten?
Öyle diyebiliyorum ben de.
Zaten elfler gücünü o şeyden almıyor mu?
Ya yardım ediyorlar işte.
Ağaçtan alıyor da işte.
Ha.
Tamam o ağaç.
Ağacın gücü, ağaç işte çürüyor şu anda.
Ay, o taş da onu şey yapıyor.
O da diyor ki çok büyük bir mitrile ihtiyacımız var diyor işte kralları.
Hmm.
Hani o mitril onların soyunu devam ettirecek gibi.
Ben sanmıyorum ki babası okey desin.
Bence verecekler ya. Yani Durin'i ikna ettiğine göre
Durin'e aynen.
Ya da babasına karşı gelerek bir hareket yapabilir.
bence verecekler. Oğlum yoksa dedikleri olacak. Elfler hala Yüzüklerin Efendisi'nde izlediğimize göre alıyorlar yani.
Hayır bir şey diyeceğim. Siz demiyor musunuz? Balrog uyandırıyor çok fazla kazdıkları için.
Hmm.
Ha.
O mitrini ne yapıyorlar ki? Elfler sihir çıkarmıyorlar mı zaten?
Kullanıyorlar. Yo kendilerine zırh falan yapıyorlar ya. Onları kullanıyor ki şeyler cüceler.
Ha.
Kanka nasıl bir zırh biliyor musun böyle ip ince çok hafif bir zırh böyle hiç ağırlığı yok gibi ama
Anladım. Hı.
Şey giyiyor işte.
böyle hani mızrak sapla arkasına geçmiyor yani.
Anladım.
Bilbo giyiyor o zırhı. O kadar güçlü bir şey yani.
Hı hı.
İpekten zırh gibi böyle incecik. O mitril diye şaşırıyor ya şeyde görüyor.
Yani
Çok ince. Olmaz ya. Duyuluyor sesini yanına.
Kediye bağlı kusura bakmayın.
Ondan sonra ne vardı başka?
başka ne var?
Ha mesela şeye anlam veremedim ben. Babası şey Elrond'un babası mıydı? Yok.
Kralı.
Kralı. Diyor ya Elrond'a.
Yüksek kral.
İşte Mitril'i buldular mı? Ben Durin'e yemin ettim. Söyleyemem dediğinde zaten söylemiş olmuyorum oğlum.
Aynen.
Ben onu anlamadım.
Ama şüphemiz vardı diyor herhalde orada.
<laughs> E tamam da adam zaten yani diyor ki orada ben yemin ettim ona. Mitril bulsalar da söyleyemem diyor. Lan zaten söylemiş oluyorsun bunu derken yani.
Orada şey masada böyle konuşurken Durin'in parmaklarının arasında parıltılar var ya onları görüyor.
He, aynen. Oradan görüyor zaten galiba aynen.
Aynen. Yemliyor işte zaten bir de üstüne.
Ya tamam da kardeşim bu çok saçma değil mi yani? Mantık hatası değil mi?
Aynen.
Burada adam diyor ki yemin ettim söyleyemem. Lan zaten söyledin yani onu dediğin anda yani.
Aynen.
Saçma, böyle saçma bir şey olur mu? Bir de şey sahnesi var ya yani Durin şey diyor ya bu masa işte bizim için çok değerli falan diye hemen elini çekiyor Elrond masanın üstünde o sahnede.
Ya da ben görmedim hocam. Bilmiyorum. Ne?
O masada hiçbir anlamı yok değil mi o masanın normalde?
Yok yok.
Masa istiyordu diyor.
Onun dalgasını yaptım diyor zaten sonra.
<laughs> Bak şeyin saniyesini not almışım. Birinci saat üçüncü dakikada Aragorn geldi sandım diye. <laughs> Oğlum cidden çok benziyor.
Ben dedim ki son 10 dakika yaz kağıda dedim. İlla gitti 1 saat 03.
Hayır oğlum sonra tekrar o resmi videoya koyacağım mesela gideceğim oraya alacağım o resmi.
Hı.
Onun için benim kolaylık oluyor anladın mı? 2 saat onu arayacağım sonra. Son 10 dakikada son 10 dakikayı bir daha izleyeceğim. Sonunda da savaşa gidiyorlar yani bölümün sonunda aslında hani kronolojik olarak not aldım biraz. Ama arada not almadığım yerler var çünkü Hani bir şey oluyor mesela yine onunla alakalı bir şey oluyor. İşte onunla alakalı bir şey oluyor diye tek tek not almadım işte.
Devamıyla ilgili.
Bu arada sadece şeyler değil, sanırım orklarla insanlar kısmı var ya, hani
Hı.
He.
onların tarafı da savaşa başlayacak artık.
Evet iki tarafta
Hı.
Sanırım böyle.
da bir savaş var yani.
Aynen yani fragmanda öyle gözüküyor. İki tarafta da bir olaylar var yani.
Sadece tek hani elflerin o gittiği savaşta değil.
Hı hı.
Yani diğer tarafta da onlar kuleyi savunacakları için orayı savunacaklar mecbur.
Şey bak aklıma geldi. Hani normalde Mordor karanlık ya.
Aha.
Orada film dizinin başındaydı galiba. Orka diyor ya işte yakında hiçbirimiz güneşten korkmamıza gerek kalmayacak mı? Bu işte bu güneşi özleyeceğiz falan filan öyle bir şeyler söylüyordu.
He, karanlık geliyor. Evet.
Orada gökyüzünü karartacaklar büyük ihtimal.
Belki de öyle bir şey yapabilirler aynen.
Ne diyordu? İşte benim nasıl hissettiğimi keşke siz de hissedebilseniz mi?
Aynen, aynen, aynen.
Öyle bir şey diyordu.
Şeyde şeyini açtırıyor onu diyorsun değil mi?
Hmm,
Elini açtırıyor ork.
Orkun kolunu yaktı resmen.
aynen.
Hmm.
Adam ya. Adar.
Adar'da garip bir şey var ya böyle anlayamadım. Ona tapmalarının nedenini anlayamıyorum yani. Onun olayını
Nasıl anlayamıyorsun abi? O çok etkileyici bir karar.
ben, tamam da niye yani ne oldu da?
Kapat.
Hani onu anlatmadı hala ya onu merak ediyorum anladın mı?
Anlatır belki.
Ya çünkü onların ırkından değil çünkü anladın mı?
Ha, değil mi? Geçmişini anlatmadılar tabii de.
Acaba kitapta falan yazıyor mu bahsediyor mu bilmiyorum da.
Belki bir üst ırk gibi görüyorlar.
Bir şey var ama yani durduk yerde hiçbir elfe tapmaz orklar yani.
Şey de olabilir. Böyle hani büyü gibi olur ya hani
Öyle bir şey de olabilir bilmiyorum.
Kanka o elf değil galiba ya.
hipnoz ediyorlar.
Dark Elf değil mi oğlum işte?
Ya ben geçen yazmıştım.
Kulakları elf gibi sanki.
Bilmiyordum <laughs> tamam mı? Sauron'un ırkı ne diye. Miar mı? Mayir mi ne? Öyle bir şey çıktı.
Ha.
Büyük hani ha, bence o da ondandır.
O da ondan mıdır diyorsun?
Ne ki?
Kara ırk gibi bir şey o zaman ha.
Belki de. Biraz.
Kara lisan var ya o tarz bir şey herhalde. Onların konuştuğu lisan işte.
Acaba ha bir de şey diyecektim. Orada büyücü hani sudayken bir şeylerle konuşuyordu ya. Acaba kara lisan mı konuşuyordu, elfçe mi konuşuyordu?
Olabilir. Kara lisan olabilir.
Büyüce mi konuşuyordu?
<laughs>
Bir şey olabilir.
<laughs>
Gandalf'ın yaptığı büyüler gibi bir şey olabilir. Ya bilmiyorum ben çok Gandalf olduğuna inanıyordum da sanki oradan çıktı benim için ya. Gandalf değil gibi artık.
Bilmiyorum. Bir değiştiriyorlar sürekli <laughs> karakterleri.
Yok.
Bilmiyorum adam
Saruman.
Bir tane caps var ya. Once Upon a Time Hollywood'da <laughs> Sauron diyor.
<laughs> yani herkesi Sauron diye gösteriyor yani.
Evet.
O güzel. Ben de çünkü kanka ulan Sauron bu mu Sauron bu mu sürekli hepsini atlıyorum yani.
Şeyde Sauron dediniz. O beyaz bir adam geldi ya.
Ay ben demedim ya.
Sadece galiba.
Hangisini? Oğlum başta Sauron diyorlardı işte ona.
Kapşonlu.
O dizinin sonunda geleni diyorsunuz değil mi?
Hmm, aynen.
Dizinin sonunda gelmedi. İlk 5.
İşte o gök adam düşüyor falan yere.
dakikada geldi.
Ne 5. dakikası?
İlk dakikalarda gelmedi mi kanka?
Ay, kapşonluyu mu diyorsun?
Evet.
Ben sonunda diye hatırlıyorum sanki.
Dağın üstünden bir baktı.
Tamam.
Sonunda geldi ya.
Sonra da dağın altında oturuyordu. İşte o adamın şey olduğu yerde.
Hmm. Onunla ikisi farklı ama galiba ya.
Düştüğü, devin düştüğü yerde. İkisi var. Üstteki kadın yanında iki tane kişi vardı.
Aynen.
Alttaki adamdı.
Hmm. İkisi farklıysa o zaman sonda
Onlar da bir başka bir ırktır belki. Ben bilmiyorum.
ya birisi ben ta dizi başlamadan bir ay önce falan onun
Evet.
Fotoğrafları.
görseli düştü.
Onun belki
Hı hı.
Ondan sonra millet yazdı hemen.
fragmanlarda vardır ya. Teaser'da.
Aha Sauron işte böyle saçma Sauron mu olur falan filan. Hatta bayağı yorumlar döndü onunla alakalı.
Nereden belli ki Sauron?
Sauron buymuş diye. Ya işte bir tane karakter gördüler.
Hmm.
Kötüye benziyor. İşte böyle yüzü tam belli olmuyor. Yan dönük falan ya.
Gözleri hafif böyle şey rimel çekmiş <laughs> yani.
Aynen aynen. Gözleri farklı renkte böyle göz bebekleri falan.
Hmm.
Hemen dediler ha bu Sauron. Ama dizide herkes <laughs> Sauron anasını satayım.
Yani herkes Sauron abi.
O Theo bile Sauron olabilir yani o çocuk. Bilmiyorum çok garip.
Theo bu arada bence o şeyi verdi kılıcı diğerlerine. O belki de olmaz bir şey yani.
Witch King bence o ya.
Çünkü kendine bir şey yapmadan verdi, birilerine gösterdi, teslim etti.
Bak ama o adam niye onları götürdü mesela o meyhaneci dayı? Ne oldu ona?
O ama istedi artık, sakladı ve istiyor artık onu.
Onların bence o kılıcı o kılıcı <laughs> kullandıkları anda o kılıcı kullandıkları anda bir şey oluyor.
Etkisi altına aldı. Fragmandan mı veriyorlardı?
Hmm.
Yeni bölümde veriyorlardı. Furkan sen Ya işte annesine falan gösteriyor galiba kılıcı işte.
Neyi?
Yo bölümde veriyor diyor zaten söylüyordu.
Hmm.
Belki fragman oldu.
Bölümün içinde kılıcı kullandığını söylüyor ya.
Hmm. Aynen.
O
Ya
Hayır, adama zaten söylüyor. Kendi annesine falan gösteriyor.
ha belki 6.
Bak böyle bir şey buldum falan diye.
bölümdedir.
Onu diyorum.
Bilmiyorum. Ya bence o kılıcı kullandığın anda <laughs> şu cümleyi söylemeyeceğim.
<laughs>
Kanına bir şey oluyor yani o kanına karışıyor muhtemelen damarlarında akan kan değişiyor. Çünkü o adamın konuşmasında falan bir sıkıntı var bak. Orayı tekrar izleyin.
bir de zaten oğlum onlar önceden şeye yardım etmişler ya Sauron'a savaşta.
He aynen.
O hani Güneyliler.
Evet o ırkla alakalı yani bilmiyorum o çocukta bence Witch King havası seziyorum ben ya. Olabilir gibi geliyor bana.
Hmm.
Çünkü o şeydeki davranışları falan
Ama Angmar'ın büyücü kralı.
evet Angmar'a falan gitmesi lazım.
Angmar'a gitmeleri lazım.
Ya oğlum daha çok olay olacak yani o yüzden hepsi her şey olabilir yani.
Hmm.
Sauron'u tahmin etmek çok zorlaştı anladın mı? Hani şey sayısı biraz azdı. İhtimal sayısı. Şimdi her bölüm şey gibiyim anasını satayım. DiCaprio gibiyim. Böyle sürekli ekranı gösteriyorum Sauron diye.
Ama zaten o hani Galadriel anlatırken hani Sauron'u gösteriyor diyor orada zaten.
Aha.
Oğlum boyu moyu uzun yani.
Evet uzun duruyor. Yani ama değişebilir. O şey de olabilir o zaman oğlum.
Topuklu giymiyorsa büyücü.
<laughs> O düşen adam da olabilir yani anladın mı?
Dev kadar da uzun değil mi?
<laughs> Aynen.
Bilmiyorum işte olabilir.
O hobbitlerin yanında diye uzun gözüküyordur oğlum belki de.
Aynen. Olabilir evet. Hep Hobbitlerle takılıyor. Yani orada mesela büyü müyü yapıyor dev. Hani devin de artık şeyi geliyor gibi sanki. Onun da sahneleri çoğalacak gibi.
Aynen. Biraz da konuşmayı öğrendi.
Devle alakalı aynen. Mesela iyi miyim falan diyor orada demin de konuştuk ya. O sanki belki de iyi değilime yönelecek atıyorum.
Hmm.
Devde kötü biri de olabilir yani. Şeyde illa büyücülerin hepsi hani fena değil.
Hmm.
Gerçi şey de başta iyi. Saruman da başta iyi bir büyücü de.
Hmm. Saruman iyi aslında da şeyde o kötüye dönüyor.
Sonradan döndürüyor.
Hobbit'in son filminde var ya Galadriel falan kapışıyorlar.
Sauron döndürüyor aynen.
Orada bir korkuyor gözü.
Sauron döndürüyor sonradan onu da. Yani o büyücülerden biri o yüzden pek olamaz gibi de geliyor bana yani anladın mı? Hani ben Gandalf diye inanıyordum başından beri. Gandalf olacağını düşünüyordum ama galiba değil.
Şu an erken konuşuyoruz işte. Bekleyeceğiz galiba.
Evet sezon sonunda öyle bir şey verecek ki bize bence ulan Keşke böyle bitmeseydi falan diyeceğiz. İkinci sezonu bekleyeceğiz.
Her şeyde bir bölümünde veremez yani. Yavaş yavaş açılması lazım.
Bence çok büyük bir şey olacak yani, anladın mı? Hani ya Sauron'u gösterecek atıyorum mesela işte yüzükleri dövdüğü sahneyi
Tamam evet ama mesela
Hmm.
falan, ya öyle bir şey gösterecek ki.
tamam ama diyorum ki mesela hem büyücüyü öğrenmek hem Sauron'u görmek.
O zamana kadar hepsinin ilerlemesi lazım işte.
Ha, hepsi son bölümde olmaz.
Daha 3 bölüm var.
Zaten aynen bir iki bölüme herkesin şeyi.
Hepsini sığdıracaklar yani.
Artık büyücüyü öğreniriz diye düşünüyorum.
Mesela 6. bölümde bir savaş çıkacak atıyorum. İki tarafta da ufak savaşlar hani
Bak bir taraf o Güneylilerle Adar'ın savaşı olacak galiba. Bir tarafta şeyde büyük bir savaş olacak.
aynen kaleyi savunanların. Ha, elflerinkini mi diyorsun?
Numenor'un insanlarıyla artık nereye inecekler bilmiyorum.
Aynen.
İndikleri yerde olur.
Yani o savaşlardan çıkacak olaylarla işte bilmiyorum o aradaki arkadaki karakterlerin hikayeleri de şey olacak bence işte.
Acaba Kılayaklar şaire ulaşacak mı?
Ha, o var mesela. Şairi falan göreceğiz mi? Aynen o var.
Hmm.
Şairi görürsün.
Daha onlar göçebe değil mi?
Şu an
Yerleşik değiller.
İşte gidiyorlar oraya doğru.
göçebeler de belki bu sezon yerleştirirler bir yere.
<laughs> Aynen belki. Çünkü şey olmuyor yani, anladın mı? Hikayeleri tam oturmuyor. Bir yerde hani durmaları, işte oraya yerleşmeleri falan.
Ya bunlar diyor ki biz sürekli göç ediyoruz diye de ulan bu haritada göç ede de şair yani orada o zaman niye duruyorlar ki bunlar?
Evet ama sonuçta öyle.
Demek oranın mevsimi mi iyi? Nasıl iyiyse.
Ama şairin şey ya biraz hiç böyle kötülük olmayan bir yere benziyor yani.
Hmm.
Şeyde de öyle ya, Hobbit filminde.
Yani üç mevsim yaşıyorlar.
Aynen.
<laughs>
Hiç kış yok gibi yani. Ben hatırlamıyorum kış sahnesini.
Hmm. Yoktu ki.
Aynen. Şair bilmiyorum. Hobbitler için en uygun yer belki onu görüyorlar.
İşte onu bulana kadar bence göçebeliğe devam edelim.
Ve hani hiçbir filmde de şaire kötülük ha ben şey Gollum şeyi söylüyordu.
Hmm.
Şair Baggins falan diyordu değil mi?
Şair Baggins.
Oraya da gidemiyorlardı. Gidiyor muydu bulmaya?
Gidiyorlar ya.
He, saklanıyordu falan.
Hatta evlerin içine falan giriyorlar ya.
Doğru, tamam tamam. Doğru doğru hatırladım.
Oradan şeye gidiyorlar.
Bir gelen kötülük o var yani.
Hmm.
Nazgullar geliyor o kadar. Onun haricinde çok şaire gelen kötülük de yok yani. O yüzden şair Hobbitler için en uygun yer. Bence eğer dizi boyunca orayı buluyorlarsa oraya yerleşmelerini falan gösteriyordur.
Bulun abi.
Evet. Evet, başka yani bu bölümle alakalı başka benim aklıma gelen bir şey yok. Var mı sizin?
İşte dediğim gibi böyle mükemmel bir bölüm değildi. Yine konuşulacak şeyler konuşuldu galiba.
Ben bir tık daha aksiyonlu bir bölüm bekliyordum. Hani benim için şey oldu.
Ben de.
Her bölüm aynı.
<laughs> Ama harbiden.
Artık ama şuraya oturup lan bu bölüm harbi tamam ya çok iyiydi falan diye konuşmak istiyorum ya.
Evet işte ben de onu demek istiyorum yani.
Bu cumartesi diyeceğiz.
Bakalım göreceğiz. Bu sefer biraz geç çektik videoyu da.
Hı. Aynen.
Geçen erken çektik, izlemediniz. Hadi bakalım.
<laughs> Güzel geç.
Bundan sonra böyle.
Bu sefer geç çekiyoruz.
Bundan sonra böyle yapacağız.
Ben şeyi çok saçma buldum. Mesela Arondir o neydi Adar.
Yani Arondir falan.
Adar'ı tanıyor. Ve hani gördü orkların ne kadar işte şey olduğunu da gördü.
Hı.
Gelip hala insanları gaza getiriyor savaş için. Bana çok saçma geldi. Çünkü onların yenileceği çok belli değil mi?
Paramparça olacaklar değil mi? Yani.
Ama kalede olmanın her zaman avantajı var yani.
Ya kaleyi savunmak evet bir tık daha kolay olur her zaman da.
Evet ama mesela elfler Ne biçim ok kullanıyor. Onları 2 dakikada mahvettiler yani. Çok güçlüler şu an gibi duruyor ya.
Hmm.
Bir de başlarındaki Adar yani özellikle çok güçlü ve bütün orkları yönetebiliyor. İnsanlar o kadar şey de değil. Hani nasıl diyeyim? Bu inanç da yok ya. Bence yenilmeleri çok bariz yani. O yüzden bana çok saçma yani.
Ya da tam yenilirken belki birileri yardıma mı gelecek acaba?
Ya işte orada bir olay olacak. Bakalım ne olacak yani.
Bir bakarsın Numenor'dan yardıma gelirler.
Ya dizi için tabii ki olay olması daha mantıklı. O açıdan evet ama ben olsam, ben insan olsam savaşmak istemem yani.
Ya orada mesela Arondir'in ölmesi ihtimali var mı? Yok. Yani o yüzden orada bir şey olacak belli ki, anladın mı?
Aynen.
Hani orada
Sen ama dizi genel olarak hani dizide bu olur, işte şu olur, şu ölmez falan şeklinde söyledim ben.
tamam tahminle yürüyor.
Hikaye açısından söylüyorum.
İşte biraz da aslında bizim tahminlerimizi kırması lazım, anladın mı? Arondir mesela bir dahaki bölüm ölürse herkes şaşırır, anladın mı? Game of Thrones'ta öyle oluyordu işte.
Aynen.
Hani o yüzden millet lan kimse ölmez diyemiyorsun, anladın mı?
Çıldırıyordu.
Baş karakter bir anda başrol
Bence asıl o kadın ölse çok
Hangisi?
ölüyor yani.
<laughs> Kadın.
herkes gaza getirip kendi ölse.
Bir anda başrol ölüyor. İşte adam şaşırıyor. Ondan sonra bilmem ne olarak geri geliyor.
Aynen ya. Aga izlerken çok çıldırdım ya.
Nightwalk olur falan geri geliyor falan.
Vallahi billahi.
Nasıl ölür falan diyorsun. Şeyde de öyleydi mesela.
Neyinde çıldırdın?
Game of Thrones'ta ya.
HBO'nun dizilerinde öyle oluyor kanka.
Oğlum tam bak işte spoiler olacak ama spoileralert diye verelim <laughs> aga.
Walking Dead'de de öyleydi oğlum. Bir anda baş karakter ölüyor anasını satayım, anladın mı?
Kanka
Bölümü öyle veriyoruz ama zaten ne olacak?
Ya işte aha.
hayır, Game of Thrones spoiler.
Ha, biz de
Kardeşi var.
Kanka zaten herkesin öldüğünü herkes bilir.
Jon Snow'un kardeşi var, tamam mı? İşte babasının intikamını alacak. Bayağı savaş kazanıyor, kazanıyor, kazanıyor. Tam diyeceksin ki tamam babasının intikamını alacak diyorsun, öldürüyorlar aga.
aynen işte. Ya ben en çok sevdiğim dizide en çok sevdiğim olay Elrond'la Durin'in şeyi işte o hikaye.
Benim de.
Muhabbet o da ha.
Şakalaşmaları.
O hikaye çok iyi gibi geliyor bana. Yani oradaki dostluk birbirine sadıklar yani, anladın mı? Şey değiller.
Birkaç bölümde o dostu çok iyi verdiler bana.
Mesela Elrond şey yapıyor işte.
Çok ciddi normalde aslında.
Adam söylüyor mesela yani ben oraya şey için gelmiştim diyor aslında. Hani anlatıyor hikayesini, anladın mı?
Hı hı.
Meğersem ben diyor başka türlü gelmişim.
Onun için gelmişim aynen. Aslında ne için geldiğinin farkında bile değil yani. O kendi kötü niyetle gelmiyor oraya ama aslında kötü niyeti savunarak gelmiş yani babasından dolayı, şey kralından dolayı.
Hmm.
Elrond ama evet filmlerde falan mesela bambaşka bir karakter.
Çok ciddi bir adam.
Yani o. Ama Durin'le olan dostluğu evet çok keyifli bir hikaye var orada. Bilmiyorum nasıl devam edecek ama. Şimdi gittiklerinde işte Mithril isteyecekler mesela, bakalım ne olacak orada, babası ne diyecek.
Aynen.
Orada da farklı bir hikaye var. İşte cüce, cüce mesela hep diyorduk ya işte bu bölüm şunları göstermediler falan. Hepsi vardı bu bölümde.
Aynen değil mi? Bu bölümde çoğu vardı.
Evet.
Hiç
Toplu, dedim ben size toplayacaklar diye.
aynen yavaş yavaş hikayeleri oradan topladı, buradan topladı. Bu bölüm herkes vardı yani. Dizide oynayan herkesin sahnesi vardı. Başrollerin hepsi oynadı. O yüzden artık yok artık bundan sonra bölünmeyecek bence ya.
Yine bölerler.
İşte mesela iki savaşı da hazırlığını gösterdi.
Hmm.
Birinde gemilerle kalktılar gittiler. Birinde işte kadın örgütledi milleti.
O gemilerdeki kıyafetlere bayıldım ya.
Şimdi ha çok iyiydi lan.
Balık polo gibi vardı ya beyaz.
Hmm.
O Aragorn sahnesi beni bitirdi ya.
Galadriel'in zırhını ben çok seviyorum ya.
Evet.
Ha, o da çok iyi aynen. Galadriel zırh çok iyi.
Oğlum onun zırhı yoktu ki.
Bir daha hiç zırh görmüyor zaten üstünde filmlerde.
Galadriel'in zırhı yoktu.
Şeyle geziyor oğlum. Pelerinle geziyor filmde.
O zaten sudan çıktı şeydi üstünde
Aynen, sudan geliyor.
Orada
penye <laughs> vardı.
Böyle
yapılmışlar ya.
He?
ipek bir şey var.
Orada yapılmıştı diğerlerine.
Yani
Aga, ama ilk giydiği zırhın aynısını dövmüşler yani.
Yanında mı taşıyor?
zırhla gelmiyor yani, şeyle geliyor ya.
Bunu denizin ortasında buluyorlar ya
Ha,
Bir tane
penyeyle, tülle.
anladım.
beyaz tişörtle geliyor. <laughs>
0-0 yani 0'a 0 aynısını yapmışlar bir de.
0-0-2-0.
<laughs>
Öyle yani. Bakalım. Bir sonraki bölümde artık sıkıldık ama patlama bekliyoruz artık yani.
Nasıl bir eleştiri <laughs> yok ya.
Bunu demekten sıkıldık ama patlama bekliyoruz bir sonraki bölümde. Var mı başka yorumunuz?
Aynen ya. Bekliyorsun.
Senin?
Bu kadar ben konuştum.
İyi o zaman. Bu bölümlük yorumlarımız bu kadar diyebiliriz.
O zaman. Aynen.
Artık başka dizi de yorumlayın yeter.
Evet.
Biz de istiyoruz da bir türlü nasip olmadı.
Çok yakın zamanda yapalım hemen.
Diziyi seçebilirlerse.
Ya evet, bir de o var işte. Şimdi Lost diyoruz, atıyorum. Lost'un şeye karar veremedik. Şimdi Lost'ta çok uzun, 6 sezon bir dizi yani, anladın mı?
Hmm,
Önemli bölümleri mi konuşacağız? İlk sezon, ikinci sezon, üçüncü sezon diye mi konuşacağız? Çünkü ben hatırlamıyorum mesela ilk sezondan olduğunu çok.
ben hatırlıyorum ya.
Yani kasayı işte şeyi buluyorlar, kapağı buluyorlar falan. Orada bitiyor zaten sonra.
Ya işte bak ilk sezon neydi biliyor musun?
İlk sezon daha çok geçmiş hikayeleri anlatmak.
Ha, önce her yok patlatıyordu orada bitiyordu.
İlk sezon kapağı açıyorlardı gerçi ama, değil mi? Ha.
Aşağı doğru bakıyordu böyle.
Evet. Aynen aşağı bakarken
Ha, doğru, Desmond Reis.
Hmm.
<laughs> Neyse, çok söylemeyeyim.
Bak önce uçak düşüyor ya. 2-3 bölüm önce bir yerleşke kuruyorlar.
Aynen, gerçi doğru.
Hafiften bir şey gibi.
her bölüm dizinin geçmişine
Forest tarzı.
Ha, aynen.
gidiyor. Zaten kaç kişi var?
<laughs> Aynen.
7-8 kişi var en az ya.
Ama geçmişe de geçmiş önce gittikçe aslında
Bir tur daha gidiyor sonra.
Olaylar birleşiyor.
yakınlaşıyor. Hani geçmişe gittikçe geçmişi yakınlaştırıyor aslında.
Aynen.
Öyle.
Önerilerinizi bekliyoruz.
Aynen.
Evet, bu video bu kadar. Lost videosu gelecek o zaman. Buna kararlaştırdık.
Aynen hazır gündemdeyken bence Lost birinci sezon
Evet, birinci sezon
İyidir.
inceleme.
eleştirisiyle başlarız. Ondan sonra devam ederiz 2, 3, 4, 5, 6 diye. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Bu sefer inşallah diğer videoda çok izlenir. <laughs> Beğeni, yorum bekliyoruz.
Aynen yorum ve beğeni arkadaşlar.
Hem görüntüyü hem sesi iyileştirmeye çalıştık.
Abone.
Umarım beğenmişsiniz.
Evet.
Aynen.
Yani telefon aldık.
<laughs> Ekipmanları yükseltiyoruz yavaş yavaş.
Hiç ihtiyacımız yoktu aslında ama. Aynen, upgrade geldi. Bak, görüntülenme, abone sayısında artış var ama istediğimiz kadar yok yani. Yani çok daha fazla olması lazım.
Abi olur olur ya. Yavaş.
Bakalım, düzenli atıyoruz. Neler olacak göreceğiz.
Aynen.
Herkese teşekkürler tekrardan.
Hadi iyi geceler, iyi <laughs> sabahlar.
Ne zaman izliyorsanız iyi ondan işte.
Afiyet olsun. <laughs>
<laughs> Tamamdır.